asbest denen malzeme bildiğiniz gibi kanserojen bir malzeme. Türkiye'de 2010 yılından beri kullanımı, satılması, ithalatı her şeyi yasak. Lifli bir malzeme olduğundan dolayı akciğerde tutulma yapıyor. Vücutta yaptığı birikime mukabilde uzun yıllar sonra dahi olsa tabii ki çok olumsuz rahatsızlıklara sebebiyet verebiliyor. Biz de bu konuyla alakalı Beşiktaş Belediyesi olarak proaktif çalışıyoruz. Bir bina yıkılmadan önce Beşiktaş'ta imar müdürlüğüne tabii ki yıkım ruhsatı için başvuruda bulunuluyor. İmar müdürlüğümüz yıkım ruhsatını vermeden önce iklim değişikliği ve sıfır atık müdürlüğüne binanın asbest temizlenmesi hususunda bir yazı yazıyor. Çevre mühendislerimizi binaya gönderiyoruz. Bununla alakalı Türkiye'de yetki almış firmalarla beraber alanda inceleme yapılıyor. Numune alınıyor. Alınan numuneler muhakkak şahitli alınır. Bunun sebebi de gözden kaçan bir husus olmaması. Laboratuvar incelemeleri yapılıyor bu numunelerde. Laboratuvar incelemesi sen mikroskobunda veya polarize ışık mikroskobunda yapılabilir. Bunun neticesinde alınan numunelerden eğer asbestin malzeme bulunduğu tespit edilecek olursa eğer bununla alakalı hemen bir söküm işlemi başlıyor. Asbestin malzeme tamamen yıkılacak olan binadan temizlenir henüz hiçbir tozuma hiçbir yıkım faaliyeti olmadan önce binada zaten asbestten temizleme işlemi yapılıyor. Bu anlamda ilçe sakinlerimizin gönlünün rahat olmasını istiyorum. Karanfilköy kentsel dönüşüm projesi kapsamında şu ana kadar yıkımı planlanan 786 bağımsız bölümün 48'inde asbestli malzeme tespit ettik. Bu alandan çıkartılan asbestli malzemenin miktarı 48,37 ton. Malzemenin büyük bir çoğunluğu zaten tehlikeli atık bertaraf tesislerine bertaraf edilmek üzere gönderildi. Arkamda görmüş olduğunuz malzemeler de şu anda tehlikeli taşıma aracını bekleyen asbestli malzemeler. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı mutlu günler dilerim.